Nasıl olur peki küfrün çeşidi? Adam der ki ben Kur'an'ı kabul ediyorum vesaire ama ya bu devirde de el kesilir mi? Oysa ki Allah ayeti kerimede diyor ki وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا. Hırsız erkek ve kadının elini kesin. Doğru mu? İnsanın mücerret bu sözü söylemesi Allah'ın ayetine küfür etmesidir. Yoksa küfür ananı avradını gelmişini geçmişini diye bizim halkın tabirinde, ıstılahında olduğu gibi birine hakaret etmek değildir. Şer'i ıstılahta küfür bir şeyi inkar etmektir. Allah bir şeyi ispat etmiş. Resulü bir hükmü ispat etmiş. Şeriatta bir hükmü, insan bunu inkar edecek bir söz sarf ederse, bir harekette bulunursa ona küfür etmiş olur. Dolayısıyla salih ameli varsa da Allah hepsini yerle bir eder. Ve ayet-i kerimenin devamında diyor ki ذَٰلِكَ جَزَاؤُهُمْ جَهَنَّمْ بِمَا كَفَرُوا. Küfredip nankörlük ettikleri için onların cezası cehennemdir. وَاتَّخَذُوا آيَاتِ وَرُسُلِ هُزُوًا. Onlar benim ayetlerimi ve resullerimi alay konusu ettiler diyor. Onlar benim ayetlerimi ve onlar benim elçilerimi alay konusu, oyuncak ettiler kendilerine. Bugün etmiyorlar mı? Cahiliyenin bu ehli yok mu? Bakın televizyon programlarının ekseriyetine. Allah'la Resulüyle alay var. Yeni çekilen filmlere bakın. Reklamlarını yapıyorlar billboardlarda şöyle hep işte imam var, imamın saçmalıkları var. Onun üzerinden dinle, dinin şiarlarıyla alay var. Dinin şiarlarıyla alay var her konuda. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala dinini oyuncak olarak göndermemiş. Bir gün akrabamdan bir tanesini ziyaret ettim. Beni çok seviyorlar. Yani ben onlara kafir de desem, müşrik de desem, siz putperestsiniz, gelin Müslüman olun da desem inşallah yakında Müslüman olacağız diyen çocuklar. Ayağını kırmış, alçıya alınmış. Alçıya biliyorsunuz imza atmak bizim Türklerin garip örflerinden bir tanesidir. İsim yazarız, imza atarız. Bizim garipliklerimizdendir. Bir tanesi de imza atmış. Cehennem bilmem şu bu bir şey yazmış oraya ama aklınca espri yapıyor. Sivri zeka. Ben onu görünce okudum, ister istemez gözüm çarptı. Bu ne dedim? Dediler falan yazdı. Altında da ismi yazıyor. Oğlum sen dedim cehennemi oyuncak mı zannediyorsun? Aptal herif. Normalde çok yani güldüğümüz, şakalaştığımız, çok böyle rahat, güzel bir ortam. Anlatabildim mi? Öyle bir ortamda bir anda bir kasvet beni sardı. Allah'a olan hürmetimden, Allah'a olan imanımdan, ayetlerine olan saygımdan, edebimden. İnanın Allah şahit kıpkırmızı oldum öfkeden. Rengim değişti, suratım karardı. Dedim siz cehennem oyuncak mı zannediyorsunuz? Şimdi düşünsene hepimizin güldüğü bir ortamda biri ne gülüyorsun lan diye böyle ters bir tavırla takınsa herkesin bir anda morali bozulur, doğru mu? Yaşamışızdır çok defa. Böyle durumlar insanların moralini oldukça bozar.
Böyle bir tepkiyle karşısına çıkınca hemen silmeye kalktılar. Anladılar. Şimdi onu ona iten şey Allah'a ve Resulüne karşı olan küfrü. Niye bir Müslüman onu yazmıyor oraya? Çünkü kalbinde Allah'a iman, Allah'a karşı zillet, Allah'a karşı bir boyun eğmek var. Çünkü cahiliye ehlinin vasfı Allah ve Resulünün ayetlerini eğlence edinmek, alaya almak.